Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhanallahil azim ve bihamdihi la şerike leh. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukudeten min lisani yefkahu kavli. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle fe bi'izzetike le'uğviyennehum ecma'in illa ibâdeke minhumul muhlâsîn. Sadakallahul azim. Çok değerli mümin kardeşlerim, Cenab-ı Allah-u Teala Celle Celaluhu bizleri yine bir cuma gününde bir araya gelmeyi nasip eyledi. Geçen hafta beraber olup da bu hafta içerisinde eceli gelip aramızdan ayrılan kardeşlerimiz var. Bir sonraki haftaya kim, nerede, nasıl olacak, bizi bekleyen neler var, hiçbirimiz bunun bilgisine sahip değiliz. Cenab-ı Allah-u Teala bize her anımızı ve her günümüzü en güzel şekilde değerlendirebilmeyi nasip eylesin. Duamız bu olsun. Çünkü arabanın direksiyonu gibidir vakit. Yani kişi nasıl isterse öyle. Ama Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu tercih hakkı kuldadır. Kul, insan onu niyet eder, niyetiyle teşebbüs eder, takdir Allah'ındır. Takdir için tedbir değişmez. Ama kul için tedbir almak kulun görevidir. Tekrar söylüyorum. Tedbir almak, tedbirlere sarılmak kulun görevidir. Sonuç bizim değil. Değerli müminler, biz sohbetlerimize muhakkak böyle Peygamber Efendimiz'e salavat getirerek başlarız. Muhakkak. Hiç değilse en az 3 kere. Tabi bu 10 olsa daha da güzeldir. Çünkü Allah Resulü Efendimiz'in sallallahu aleyhi ve sellem bizlere verdiği müjdedir. Bana en yakın olacak olanlar bana salavat getirenlerdir diyor Peygamber Efendimiz. Yani bir insanın bir insan ile bedenlerinin yakın olması, gönüllerinin de yakın olması anlamına gelmiyor. Bazen aynı yerde yan yana oturursunuz ama sizin dünyalarınız farklıdır.
Bazen kilometrelerce uzaktadır ama aynı düşünceye sahipsiniz. Aynı niyetin meyvasını almak istiyorsunuzdur. İşte bu yakınlık meydana getirir insanları. Peygamber Efendimiz'e biz onun zamanında yaşayan sahabe gibi değil. Biz ahir zaman Müslümanlarıyız. Ama biz onu görmeden onu seviyoruz. Onu görmeden ona iman ediyoruz. Onu görmeden onun sözlerini duyduğumuzda sadaka Resulullah diyoruz. Ey Allah'ım, senin Habibin, senin peygamberin muhakkak ki doğru söylemiştir. Biz ona iman ediyoruz diyoruz. Bu da bir ayrı güzelliğimiz elhamdülillah. Cenab-ı Allah bu güzellik çizgisinde devam edebilmeyi bizlere nasip etsin. Çünkü malum işte hemen bugün güzel bir kar yağdı. Efendim, yollarımız ne hale geldi? Yani kim insanlar aman ne olur ne olmaz diyor, arabasına binmeden yürüyerek geliyor. Niye? Çünkü her an sen dikkat edersin ama karşıdaki kişinin dikkatsizliği seni kazaya sevk eder. Hep başımıza gelen şeyler bunlar. Yani her kazayı yapan insan acemi insan değil. Yılların şoförü. Ama bir başkasının kural ihlali onu kazaya sevk ediyor. Kazaya karıştırıyor. Şimdi bizim de bu sırat-ı müstakim dediğimiz, ihdina sırat-ı müstakim diye Allah'a dua ettiğimiz, son nefesimize kadar olmak istediğimiz yolumuzda bizim ile mücadele edenler olur. Biz istediğimiz kadar dikkat etmeye çalışırız ama bizim bu dikkatimizi kaydırmak isteyen, dikkatimizi dağıtmak isteyen, bize engel olmak isteyen, bizi bu yolda ayağımıza çelme takıp düşürmek isteyenler. Bunların başında da önce şeytan gelir, iblis gelir. Şimdi benim okuduğum Sad suresinde işte 82 ve 83. ayette geçen hakikat buydu. Yani şeytan, iblis diyor ki ben diyor senin kullarını kaydıracağım diyor bakın. Yani bu sözü söylüyor iblis. Kâle fe bi izzetike le uğviyennehum ecma'in. Dedi işte. Öyleyse dedi izzetine yemin ederim ki ben onların hepsini mutlaka azdıracağım. Subhanallah. Bakın azmak kelimesinin geçtiği bir yerdir burası. Azmak. Demek ki kulun azması şeytanın azdırmasındandır. Bazen bir insan sakin sakin oturuyor, geliyor onu birisi kızdırıyor, onun kızacak olduğu yerlere dokunuyor ya da onun kızacak olduğu konulara giriyor. Bir adam bir anda kızmaya başlıyor. Ya bu adam ona sonra diyor, kızma kızma diyor. Kardeşim sen kızdırdın işte. Ya bugün şeytanın görevini yapan insanlar var yani. Şeytanın bir şey yapmasına gerek kalmıyor. Bazı insanlar var böyle, insanı çileden çıkarıyor.
Görevi neydi? Azdırmak. İşte azdıran insanlar var. İnsanı günaha sokan insanlar var. Sözleriyle, davranışlarıyla, hareketleriyle. O zaman biz onların da şerrinden Allah'a sığınıyoruz. Şimdi kıymetli müminler, mesele tehlikenin olması, mesele düşmanın var olması değil. Bunların karşısında kişinin ne yapması? Evet, yani hava soğuk olabilir. Dışarı çıkacaksın. Kardeşim, tedbirini alacaksın. Arabayla gitmen gerekiyor. Zinciri takacaksın. Ya da daha tedbir alman gereken neler varsa yapacaksın. Şimdi insanoğlu bulunduğu ortamda başına gelebilecek olanlara karşı tedbirini alan insandır. Çünkü Allah kişiye akıl vermiş. Biz aklımız ile hareket etmeye çalışıyoruz. Ama akıl da kullanılan bir şeydir. O akıl seni cennete de götürür. O akıl seni cehenneme de götürür. Nasıl? Cennete götürecek olan işleri sana yaptırır, sözleri sana söyletir ya da Allah korusun azaba götürecek olan, cehenneme götürecek olan işleri yaptırır, sözleri söyletir. Nedir hepsi? Akıla bağlı. Zaten bir insanda akıl yoksa bu insan dünyada bile yapmış olduğu bütün kabahatlerden, suçlardan dolayı ceza almıyor. Akıl verilmemiş, yok. Ne diyor? Efendim ceza ehliyeti yok diyor. Adam öldürüyor, ceza almıyor. Niye? İşte akıl olmadığı için. Peki o zaman biz akıllıyız diyorsak aklımızın varlığı bize ne yaptırıyor onu bilmemiz lazım. Şimdi okuduğum bu ayette, yani 82 ve 83 dedim. 82. ayeti kerimede azgınlık ile ilgili olan her şey anlatılır. Bunun birinci rolü Allah şeytan olarak bize gösteriyor. Ama insanlar var bugün her türlü kabahati ya da suçu işliyor. Suçu hemen şeytana veriyor. Ya şeytan yaptırmıyor ki. O sadece vesveseyi veriyor. Yapan biziz. Söyleyen dil benim dilim. El benim elim. Giden ayak benim ayağım. İnsan böyle demeli yani. Çünkü insanoğlunun bugün yaşadığı ortamda yaptığı kabahatler ve suçların hepsi bizim efendim şu gördüğümüz organlarımızla, bildiğimiz organlarımızla. Bunların içindeki ana merkez İnsanın gönlü ve aklı. Akıl bir insana işin sonucunu düşündürür. Bir iş yapmadan evvel sonucunu düşündürür, yapar ya da yapmaz insan. Yani işi yapan kişinin kendisidir. Birisi diğer birisine zorla bir şey yaptırmıyor. Allahu Teala 83. ayette ise hemen cevap veriyor. Diyor ki İlla ibadeke minhul muhlasin. Ancak içlerinden ihlas ile seçilmiş has kulların müstesna diyor Allahu Teala. Bakın işte. Ayet bu. Allahu Teala'nın verdiği ayet. Yaşamış olan insanların hepsi aynı değil. Burada cami cemaatimiz, siz değerli mümin kardeşlerim, hepiniz aynı niyetle cuma namazı için gelmişsiniz. Ama hepimizin ismi ayrıdır, efendim doğduğu yer ayrıdır, işi ayrıdır. Farklılıklarımız vardır bizim. Allahu Teala'nın burada verdiği haber ayrı bir insan grubu olarak ortaya çıkıyor. O da ne? İçlerinden has kullarım var diyor Allahu Teala. Bunlar çok olmaz. Has kul. Bugün her bir cismin bile ucuzu var, orta değerinde olanı var, pahalı olanı var. Ona ne demiş büyüklerimiz? Herkese, herkeseye. Yani ayakkabı alacaksın, ucuz olan da var, çok pahalı olan da var, ortası da var. Efendim ev alacaksın, senin imkanına göre, durumuna göre bir şey muhakkak bulursun. Ama limiti artırmak istersen hep var. İyinin daha iyisi, daha iyisi var. Evet, her şey de aynı böyle hocam. Öyleyse insanların da içerisinde Allah'ın vermiş olduğu ayetten çıkarttığımız bir kelime ile has kullar diyor Allahu Teala. Bunlar şeytandan gelebilecek olan, kötü insanlardan gelebilecek olan her türlü dürtülere, vesveseye, tuzaklara, hilelere karşı kendisini daima hazırlıklı tutan insan. Yani başına geldikten sonra düşünürüm demiyor, tedbirini önceden alıyor.
Dünyada yaşarken ahiretini düşünüyor. Çünkü ahiret dediğimiz ebedi hayat dünyada kazanılıyor. Dünya bir bahçe, tarla. Var işte evinde, arkasında bahçen var. Ekersen ekersin. Ekmezsen otlar çıkıyor. Muhakkak bir şey çıkar topraktan. Ve ne ekersen vakti geldiğinde ektiğinin mahsulünü alıyorsun. Var mı? Biber ektim de patates çıktı yerinde diye. Yani ne ekiyorsan onu alıyorsun. İnsanlar da aynı şekilde işte. Kişi yapıyor. Faildir insan, yapan. Mesela öldürmek fiili kateledir Arapçada. <coughs> Öldüren dediğin zaman katil oluyor. Bakın. Katele katil. Yani bir fiilin adı var, bir de bunu yapan var. Peki kul dedik, Allahu Teala yaratmış. Bunun içerisinde o insan neyi istiyor? Neyi isterse Allah ona o konuda kapılar açıyor, pencereler açıyor. O insan yeter ki yönelsin. Bakın bütün bu namaz kıldığımız yere ne diyoruz? Mihrap diyoruz. Mihrap. Efendim burada minber diyoruz. Bütün mihrapların üstünde Kur'an'da bir ayet-i kerime vardır. Ayetten bir bölüm vardır. Bismillah. Fevalli veceke şedral mescidil haram. Yönünü mescid-i harama çevir. Fevalli öyleyse diyor Allah-u Teala. Yani sen namaz mı kılacaksın diyor. Yönünü yani kıbleni veçini Mescid-i Haram'a, Kabe'ye çevir. Biz ne yapıyoruz? Namazda ve bütün namazlarımızda, evimizde de olsa hemen ne yapıyoruz? Hemen kıble ayarı yapıyoruz. Peki bir mümin kardeşim namazdayken kıbleye bu kadar dikkat ediyor. Aman kaydım biraz, biraz daha diyor, biraz daha. Bak, tam sıfır olacak. Bu kadar dikkat ediyor. Oysa 45 dereceye kadar müsamaha var aslında. Olsun, biz tam olsun istiyoruz. Bir müminin namazda kıbleye karşı göstermiş olduğu hassasiyet alkışlanır. Allah razı olsun. Çok güzel. Peki namaz dışında aslında yani sadece namazdayken camiye geldiğinde yönünü Kabe'ye çevir anlarsa bir insan İslam'ı anlayamaz. Yaptığı her işte insanın kıblesi nedir? Allah rızasıdır. Allah razı olsun. Ne yapıyoruz? Niyet ettim Allah rızası için. Kurban keseceksin, yine Allah rızası için. Zekat veriyorsun, Allah rızası için. Ziyaret ediyorsun, Allah rızası için. O zaman bir insanın yapacak olduğu her işte niyeti Allah rızası için olursa onun her şeyi ibadet oluyor o zaman.
Peki namazda yöneldiği kıble gibi insanın namaz dışında da bütün işlerinde kıbleye yönelmesi demek, Allah benim yaptığım bu işten razı olur mu olmaz mı demek. Yani otokontrol insanın kendi elinde olması lazım. Bir başkasının zoruyla değil. İşte buradan hemen akıl devreye giriyor. Yani Peygamberimiz ne buyurmuş? Bir kişinin diyor çoluğuna, çocuğuna, yani çoluk, eşi, çocuklar, kız erkek fark etmez hepsi. Çoluğuna, çocuğuna harcamış olduğu para sadakadır diyor Peygamberimiz. Yani bak kişi evine giderken götürdüğü pirincinden tut, şimdi yağ demeyeceğim, şimdi yağ epey bir oynamaya başladılar şu anda. İnşallah tekrar eski günlerimize geri döneriz. Yani çok oyunlar oynanıyor. Allahu Teala oyunları bizlere bilmeyi nasip eylesin. Oyunlardan da çıkış yollarını, malum kişi ne hangi oyunu oynarsa oynasın, oyunun kuralını kim daha iyi biliyorsa kazanan da o. Zaten Allah dünyaya bir oyun demiş zaten. Dünya diyor bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Yani yaşadığımız an başlayan bir oyunumuz var bizim. Ta son nefes gelinceye kadar bir oyunun daima içerisindeyiz zaten. Kişi oynayacak olduğu oyunun önce bir kurallarını bilmeli. Bekarsın kardeşim, evleneceksin. Evlilik oyunun da kuralları var. Bunu bileceksin. Bir kardeşim bir yerde çalışacak. Çalışmak. Evet, çalışmak da ibadettir sözünü kullanıyoruz değil mi? Çalışmanın da eğer kurallarını biliyorsan o zaman senin çalıştığın da ibadet olur. İbadet şuuru içerisinde önce bilgi lazım muhterem kardeşlerim. Bilgisiz hiçbir şey olmaz. Kişi ne iş yapacaksa o konu hakkında bilgi sahibi olacak. Abdest alacak, abdest nasıl alınır? Onun bilgisi. Namaz kılacak, namaz nasıl kılınır? Onun bilgisi. Hasta ziyareti yapacak. Nasıl yapılır? Neler söylenir? Onun bilgisi. Yani kişinin uykudan uyandıktan sonra bir sonraki uykuya kadar ki geçen yapacak olduğu her işin bilgisi lazım. O bilgi de bilgi kirliliği içerisinde kaybolmamalı. Bugün kaybettiklerimiz var. Neleri kaybediyoruz? Değerlerimizi kaybediyoruz. Bazen kişiliğimizi kaybediyoruz. Hani ne diyor adam, çok kızdığı zaman kendisini kaybetti diyor bakın. Ha demek ki insanın kendini kaybetmesi dediğimiz şey bu. Yani o anda akıl baştan, ya akıl yine başta aslında. Yani akıl sana artık hükmedemiyor. <coughs> O zaman nefis hükmetmeye başlıyor ve insan da ne yaptığını, ne söylediğini bilmiyor. Bak aklı başında değil diyoruz.
Akıl başta olduğu an. Bunun ispatı nedir? İnsanın bütün organlarına sahip olabilmesi. Yani direksiyon sende. Dilin, evet, dilin kemiği yok. Ama direksiyonu sende. Gözün kapakları var. Onun da aynı şekilde direksiyonu sende. Yani güç ve hükmetme yetkisi sende olduğu sürece bir insan organlarına sahip olabiliyor, diline sahip olabiliyor, aklına sahip olabiliyor. Ama bundan ayrı kaldığı takdirde aynı direksiyonu bıraktığı an araba nereye isterse öyle gidiyor. İşte insan da aynı. Allahu Teala çok tatlı bir ayet-i kerimemizde şöyle buyuruyor. Diyor ki, sizi yarattıktan sonra sizi başıboş bırakacağını mı zannettiniz diyor Allahu Teala. Yani yarattı, hadi ne halin varsa gör. Yok öyle bir şey. Peki insanoğlu o zaman neden günahlar işliyor, neden hatalar yapıyor? Aynı şekilde işte imtihan bu olacak. Kıymetli müminler, imtihansız bir hayat var mı? Bugün artık efendim bir yere girecek olan arkadaşımız, kardeşimiz, öğrencilerimiz, çocuklarımız hep imtihanlardan geçiyor. Bir sene boyunca hazırlanıyor girecek olduğu sınav için, imtihan için. Bir işe girmek için sınava giriyor kardeşimiz. Ve bunun öncesine hazırlanıyor. Günlerce hazırlanıyor. Hayat zaten imtihan. Bakın Sad suresinde Cenab-ı Allahu Teala Celle Celaluhu bizlere Allah Süleyman'ı, Süleyman Peygamber, onu imtihan etti der. Allah peygamberlerini bile imtihan ediyor. İmtihandan geçmek. Yani bunun bizim kullandığımız kelime ile, yöresel kelimeyle adı denenmek. Bakın denenmek Allah demiyor. İnsanlar insanları deniyor. Demin kaybolmak cümlesine bir şey eklemek istiyorum kıymetli müminler. Bugün insanlar çocuğu kayboldu, hemen ilan. Nasıl perişan vaziyette. Hatta o konuda Peygamber Efendimizin çok şahane bir örneği var. Bir gün bir kadın böyle üstünü başını yırta yırta feryat ede ede bağırıyor. Bir şey arıyor belli. Peygamberimiz diyor ki sorun diyor bu kadına ne var mı? Nedir bu hali? Diyorlar ki ya Resulallah çocuğunu kaybetmiş. Çocuğunu arıyor diyor. Yardım edin diyor. Bulun çocuğunu. Ve hep beraber çıkıyorlar. Kaybolmuş olan çocuğu bulup getiriyorlar. Kadıncağız yavrum diyor, sarılıyor. Bakın.
Allah Resulü Efendimiz buradan ders veriyor sahabeye, arkadaşlarına. Bakın diyor, şu kadını gördünüz ya diyor. Kaybolan çocuğunu nasıl ararken perişan oldu. Bak buldu, nasıl sevindi gördünüz mü diyor. Evet gördük ya Resulallah. Peki diyor bu kadıncağız diyor şimdi bu kadın. Şu çocuğunu diyor hiç ateşe atar mı diyor. Ya da atılmasına izin verir mi? Ne demek ya Resulallah? Hayatta vermez. Olmaz öyle şey diyorlar. İşte diyor Allah da Celle Celaluhu kullarına karşı bu kadının yavrusuna olan sevgisinden, şefkatinden daha fazla sevgisi ve şefkati vardır diyor. Bakın Allah Resulü Efendimizin buradan bile çıkartıp da hemen verdiği bir ders var bizlere. Şimdi diyoruz kıymetli müminler, çocuğunuz kaybolsa, eşiniz kaybolsa, anneniz babanız kaybolsa nasıl ararsınız değil mi? Ya da sizin için çok kıymetli olan bir eşyanız kaybolsa nasıl ararsınız değil mi? Ararız. Çünkü mal canın yongasıdır. Hele bir de o mal, kaybettiğimiz malda sevgimiz varsa, bizim için bir önem arz ediyorsa, kıymetliyse, değerliyse onu biz ısrarla ararız. Hatta bulanlar için ödül dahi vaat ederiz. Yeter ki bulunsun diye. Ama bizim bugün kıymetli müminler gözümüzün önünde kaybettiklerimiz var. Bugün gözümüzün önünde çocuklarımızı kaybediyoruz. Nasıl biliyor musunuz? Sanal alemde kaybediyoruz. Efendim sizler baba olarak imkanlar sunuyorsunuz. Çocuklarınıza birer daha oda veriyorsunuz. Ama siz çocuklarınıza verdiğiniz odada çocuklarınızı kaybediyorsunuz. Ona verdiğiniz bir oda artık onun kaybolduğu bir oda oluyor. Nice insanlar bir düşüncenin içerisinde kayboluyor. Nice insanlar varlık içerisinde kayboluyor. Nice insanlar bilimle uğraşırken kendini kaybediyor. Değer vermesi gerekenleri kaybediyor. Kime ne kadar değer verecek? Allah Resulü Efendimiz bunun çok harika bir sistem olarak koymuş, denklemini koymuş, reçeteyi yazmış Peygamberimiz. Ne diyor Allah Resulü? Dünyada kalacağın kadar dünya için çalış diyor. Yani dünya dediğimiz şey çok uzun bir şey değil ki. Elbette ki insan dünyasını mamur etmeye çalışacak. Dünya güzelleşsin isteyecek. Tabii ki elbette. Bunda bir sıkıntı yok. Bu yaramaz bir durum değil. Bu sakıncalı bir durum değil. Ama bu insan dünyayı kazanacağım derken, dünyamı en iyi yapacağım derken ebedi olan ahiretini ihmal ettiği için kaybediyor. Aynı odada eşler birbirini kaybediyor. <coughs> Anne baba evlatları birbirini kaybediyor. Aynı iş yerinde çalışan arkadaşlar, mesai arkadaşları birbirini kaybediyor. Yani ne demek buradan kaybetmek maksat? Onun derdiyle dertlenmemek. İnsanlar birbirinin yüzüne bakmalı. Yüzüne baktığı zaman o gözlerinden gönlüne girmeye çalışmalı. Bakınız kıymetli müminler, insanın bugün kullandığı kelimeler vardır. Ama bu kelimelerin sadece ve sadece okumakta ve yazmakta kullandığımız bir yazışmamız, iletişimimiz. Gönüller için kelimeye gerek yok. Çünkü gönülleri anlamak için kelimeler yoktur. Onda sadece hissetmek vardır. Hisler. İşte demin okumuş olduğum bu Şuara suresinin 83. ayeti kerimesinde Allahu Teala Celle Celaluhu o benim has kullarım dediği has kullar vardır. Neden o has kullardan bizler de olmayalım? Allah'ın has kulu. Efendim bir makam sahibi için ne denir? Ha bak o onun adamı. Peki kıymetli müminler, her insanın birinci derecede yakını varsa neden biz Allahu Teala'ya yakın olmak için gayret etmeyelim? Bakınız bu dünyada her şey geçici. Cennete inşallah Rabbim rahmetiyle sizleri koyduğu zaman burada yapmış olduğunuz makamınızın, mevkinizin, görevinizin, mesleğinizin hiçbir önemi yok. Neden biliyor musunuz? Çünkü orada her şey hazır sizi bekliyor. Efendim 6 yıldızlı bir otele gittiğiniz zaman tatile gittiniz. Mesleğinizin önemi yok ki. Parayı ödemişsiniz, gitmişsiniz. Her şey hazır. Gidiyorsunuz hazır mutfak, açık büfe. Her şey temizlenmiş, odalarınız o şekilde. Siz ne yapıyorsunuz? Sadece istirahat ediyorsunuz. Cennet mükafat yeridir. Mühendislik, doktorluk, doktorluk da geçmeyecek. Niye? Çünkü orada hastalık yok ki. Orada tamir yok ki orada. Ne var? Sadece ve sadece Allahu Teala buyurduğu işte o has kullar için hazırlamış olduğu cennette ey kulum sen bana kulluğunu dünyada yaptın, burası sana mükafat yeri. Cennetler mükafat yeridir. O zaman orada hiçbir mesleğin anlamı olmayacak. Ama tek bir şey önemli olacak orada. İşte Allah'a güzel kulluk yapan insanlar. Büyük makamlar onlar içindir. Bir insan bu dünyada bir üst makama gelmek için ne kadar gayret ediyor? Peki sonra o da geçici. Kalıcı olan bir şey var mı? Kalıcı olan gök kubbede hoş bir sedadır. İşte o hoş seda birbirimiz ile olan iletişimimiz, birbirimiz ile olan arkadaşlığımız, kardeşliğimiz, dostluğumuz, gönlümüzde taşımış olduğumuz sevgimizi artırmak.
Cenab-ı Allah Celle Celaluhu sizlere ve bizlere bu dünyada bu Allah'ın okuduğum ayette geçen has kullar arasına girebilmeyi, sevilen kullardan olabilmeyi nasip eylesin. O sevilen kullardan olabilmek için Allah'ın sevdiği ve razı olduğu işleri yapmak bizlere inşallah gönlümüze sevdirsin ki o sevdirmiş olan işlerimizi, sözlerimizi seve seve yapmayı son nefese kadar da devam ettirebilmeyi Rabbim nasip eylesin inşallah. Lillahi Teala Fatiha.